Parça aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisine örnektir? Turgut çocuk gibi seviniyordu içinden. E, demek seni de sonunda yakaladık suçüstü. Bayağılık etme Turgut, haklısın Selim. Kendimi kaybettim bir an için, aslıma döndüm. Peki peki. Sevinçten şaşkına döndüm. Yakalandın ama Selim, itiraf et. Seni yaramaz seni. Ben görürüm anneni. Her şeyi anlattın mı ona Selim? Çocuk şiirlerini filan. Ben de Günseli'ye ait her şeyi öğrenmeliyim Selim. Buna hakkım olmalı. Ne istersen sor budala. Yanında yürüyor işte. Onu çok mu sık görüyorsunuz? Çok sık görüyormuş. Mahzunlaştı. Bunun için benden kaçıyordun Selim. Oysa herkes anlatmak için birini arar. Sen ne biçim Selim'din? Ne olurdu her şeyi öğrenseydim. Ellerin terliyor muydu gene? Dalıp gittiğin oluyor muydu? Dinlenmekle olmuyor. Yanında olmalıydım. Anlatmakla oluyor mu? Birlikte yaşamak gerekti. Üçümüz kırlara doğru açılsaydık. Benden utandığın anda başımı çevirdim. Yokmuşum gibi davranırdım. Daha önce aşk konusunda bana söylediklerini hiç hatırlamazdım. Deli misin? Neden korktun? Nasıl yanıldın? Diye devam ediyor arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Nasıl yanıldın? Evlenmekten korkuyordun herhalde. Açıkça söyleseydin bana, anlamadım işte. Seni bir masal kahramanı yapmıştık. Dokunulmazlığın vardı sanki. Sen de kimseye dokunamazdın sanki. Tabakalara dokunmaya, tabaklara dokunmaya korkuyor, ürkek bir yaratık. Hemen hiç yemek yemiyor. İlk buluştuğumuz gün hemen şiirler okudu bana Nazım'dan. Böylece elimi tutmaya cesaret etti. Kadınlar geçerken dönüp bakmayan bir masal kahramanıydı. Bu masalı yürütecek miyiz Oldrich? Evet efendimiz, dünyada bir tane kahraman bulunmalı. Tek başına yaşayanlara cesaret vermek için. Hep böyle yaşadı ve dersek, hep böyle yaşadı dersek sevinirler. Yalan olmaz mı? Nasıl olur? Doğru. Bir şeyler içmek için bir yere girdik. Babasından bahsetti orada. Babasının yüreğine verdiği sıkıntıyı anlattı. Annesine hep söylenirmiş. Babası kulakları bu homurdanmalarla doluydu. Şimdi burada bir diyalog yok arkadaşlar. Buraya baktığımızda tahkiye, öyküleme var ama ağırlıklı bu değil. Gösterme yok arkadaşlar. Bilinç akışı tekniği var. Çünkü bu teknikle karakterin iç dünyası hiçbir kaygı olmadan okuyucuya olduğu gibi aktarılır ve karakterin duygu ve düşünceleri, değişimleri anlatılır arkadaşlar. Yine karakterin aklından geçenler belli bir sıra olmadan ne olur? Tabii ki aktarılır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Bilinç akışı tekniği olacaktır. Cevabım Denizli şıkkı olur. İç konuşma ya da iç diyaloğa baktığımızda anlatmaya bağlı edebi metinlerde kullanılır. Yazar e, anlatmak istediği şeyi iç konuşma tekniğinde arkadaşlar kendi ağzından kafasından geçenler şeklinde okuyucuya verilir. Kahraman kendi kendine konuşur gibidir. Fakat düşünceleri düzenli iç konuşmada ama bilinç akışında düşünceler düzensiz. Cevabım Denizli.
Bir romandan alınan bu metin Cumhuriyet dönemi Türk romanındaki aşağıdaki hangi roman anlayışına örnektir? Turgut çocuk gibi seviniyordu içinden. Demek seni de sonunda yakaladık suçüstü. Bayağılık etme Turgut, haklısın Selim. Selim ve Turgut var burada arkadaşlar. Bu şöyle Tutunamayanlar. Evet, Tutunamayanlar romanından biliyorsunuz ki bir e, nedir arkadaşlar? Bir alıntı. Kimin romanı? Şöyle doğrusunu yazalım. Oğuz Atay'ın Oğuz Atay'ın romanıdır arkadaşlar Tutunamayanlar. Oğuz Atay. Baktığımızda bireyin iç dünyası değil. Bireyin iç dünyası deyince aklınıza Peyami Safa gelmeli. Toplumcu gerçekçi değil. Kemaller, Orhan Kemal, Yaşar Kemal gibi. Milli edebiyat anlayışını sürdüren roman değil. Dini duyarlılığı yansıtan roman değil. Modernizmi esas alan romandır. Cevabım B. Bu metnin sahip olduğu nitelikler yönünden aşağıdaki sanatçılardan hangisine ait olduğu söylenebilir? Turgut çocuk gibi seviniyordu içinden. Demek seni de sonunda yakaladık suçüstü. Bayağılık etme Turgut, haklısın Selim. Kendimi kaybettim bir an için. Aslıma döndüm. Peki peki, sevinçten şaşkına döndüm. Yakalandın ama Selim. İtiraf et, seni yaramaz seni. Ben görürüm anneni. Her şeyi anlattın mı ona Selim? Çocuk şiirlerini filan. Ben de Günseli'ye ait her şeyi öğrenmeliyim Selim. Buna hakkım olmalı. Ne istersen sor budala. Yanında yürüyor işte. Onu çok mu sık görüyorsunuz? Çok sık görüyormuş, mahzunlaştı. Bunun için benden kaçıyordun Selim. Oysa herkes anlatmak için birini arar. Sen ne biçim Selim'din? Ne olurdu her şeyi öğrenseydim. Ellerin terliyor muydu gene diye devam etti. Turgut ve Selim var arkadaşlar. Bu şöyle tutunamayanlar. Tutunamayanlar. Şöyle yazabilirsem. Tutunamayanlar romanından alıntı arkadaşlar. Modernist bir anlayışla yazılmış. Modernist anlayışla yazılmış. Cumhuriyet döneminin modernist anlayışla yazılan şiiri. Kimin, özür diliyorum, romanı. Kimin romanıdır? Oğuz Atay'ın romanı. Cevabım C şıkkı. Bu parça aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisine örnektir diyor. Adam sokağa doğru yürüdü. Bu şehirde onun sayısız anısı vardı. Tamam. Karşı apartmanlardan birinde oturan mutluluğu üç oda bir mutfakta arayan Güler'i hatırladı. İşte kahve. O gün ayakları ıslanacak diye üzülmüştüm. Kahvecinin bir eli altı parmaklıydı. Güler şimdi dersteydi. Can sıkıcı derslerin birinde sokağa saptı. Ne vardı bu sokakta? Onunla ilk defa burada konuşabilmek için tam üç gün beklemişti. Sonra hiç kafasının derinliklerinde bir ışık parlar gibi oldu, söndü, umutlandı. Hatırlamak istediği belki de kulakla ilgili bir olaydı, tekrarladı. Kulağını bile öpmüştüm.
Kulağını olmuyordu, aklında ne varsa kovup yalın kafa bir e, zorladı. Bir daha zorladı. Yararsızdı. Kulağını kaşıdı. Sanki yangın kulesi dilini yutmuştu. Karşıdan önündeki çocuk arabasını iterek bir kadın geliyordu. Artık kadınlar çocuklarını kucakta taşımıyorlardı. Kucak birden büyük bir ferahlıkla her şeyi hatırladı. Tramvaydan indiklerinde teyzesi onu kucağına almıştı. Tanıdık bir doktora gidiyorlardı. Oysa hasta falan değildi. Teyzesinin göğsü yumuşaktı, rahattı. Gözlerini sallanıp duran şu acayip kuleden ayıramıyordu. Bir ara dermanım kesildi, kucağımdan da biraz yürü. Evet, in kucağımdan da biraz yürü demişti. Boynuna sarılmış inmemişti. Kucağı rahattı. Burnunda onun kokusu vardı. Bir sigara yakıp durdu. İşte sokak ondan gizlediğini sonunda açıklamıştı. Demek döne dolaşa hep Zehra teyzesine varacaktı. Bugün gene sinemanın önünde o şaşı kadını görünce Alemdar'a dek yürümemiş miydi? Aradığı belki etini satan o şaşı kadındı. Neden gidip onunla tanışmıyordu sanki? Kafasındaki bu düşünceden korkmuş gibi çaresiz iki yanına bakındı. Sonundaki dükkanın kapısında duran bakkal, "Bir şey mi arıyorsunuz beyim?" diye sordu. Evet, eski bir koku dedi. Evet, eski bir koku. Tamam. Ee, buralarda bulamazsınız. Caddedeki eczaneye sorun bir kere. Geri dönüp yürüdü. Eczaneler onun bulmak istediği kokuyu değil, azap çekenlere derman satarlardı. Onu nerede bulacağını biliyordu. Bu bir diyalog değil, gösterme tekniği değil. İç konuşmada arkadaşlar yazar anlatmak istediği şeyleri kahramanın kendi ağzından, kafasından geçenler şeklinde okuyucuya verir ve cümleler düzenli, düşünceler düzenlidir. Bu da değil. Tahkiye anlatma bu da değil. Bilinç akışında düşünceler biraz daha düzensiz ve burada arkadaşlar bilinç akışı tekniği var. Cevabım Denizli. Bu metinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Adam sokağa doğru yürüdü. Bu şehirde onun sayısız anısı vardı. Karşı apartmanlardan birinde oturan mutluluğu üç oda bir mutfakta arayan Güler'i hatırladı. Tamam. Onu hatırlaması. İşte kahve. O gün ayak sesleri ıslanacak diye üzülmüştüm. Kahvecinin bir eli altı parmaklıydı. Güler şimdi derstedir. Can sıkıcı derslerin birinde. Sokağa saptı. Ne vardı sokakta? Onunla ilk defa e, burada konuşabilmek için tam üç gün beklemişti. Sonra hiç kafasının derinliklerinde bir ışık parlar gibi oldu, söndü, umutlandı. Bunlar arkadaşlar e, kolay kolay kahraman göremeyeceği şeyler ama daha doğrusu anlatıcının, eğer anlatıcı bunları fark edip anlatıyorsa ilah gibi, tanrı gibi diyoruz biz buna, aklınızda kalsın diye. O yüzden ben buna tanrısal, diğer bir adıyla ilahi, diğer bir adıyla arkadaşlar hakim bakış açısı diyeceğim. Evet.
Tanrısal, ilahi, hakim bakış açısıyla yazıldığını söyleyebiliriz. Çünkü neden arkadaşlar? Onun umutlanmasını dışarıdan fark edebiliyor. Kafasının derinliklerinde bir ışık gibi parladığını anlayabiliyor. Hatırlamak istediği belki de kulakla ilgili bir olay olduğunu anlayabiliyor. Çatışma değil, e, kahraman anlatıcı değil, toplumsal bir olay yok, betimleyici anlatım yok. Hakim bakış açısı vardır. Doğru cevabım Bursa. Bu metnin sahip olduğu nitelikler yönünden aşağıdaki sanatçılardan hangisine ait olduğu söylenebilir? Adam sokağa doğru yürüdü. Bu şehirde onun sayısız anısı vardı. Karşı apartmanlardan birinde oturan mutluluğu üç oda bir mutfakta arayan Güler'i hatırladı. Güler ismi önemli bir karakter arkadaşlar. Sonra bakalım başka karakterler var mı diye bakıyoruz. Teyze var. Ondan sonra e, Zehra yine aynı şekilde. Ondan sonra derman satarlardı eczaneler diyor. Bütün bunlara baktığımızda İnci Aral, Pınar Kür, Orhan Kemal, Sabahattin Ali değil arkadaşlar. Aylak Adam romanı aklımıza gelecek şöyle ve tabii ki Yusuf Atılgan'ın romanıdır. Cevabım C şıkkı olur.